Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir FIFA yirmi üç kariyer modu Fenerbahçe videosuyla karşınızdayım. Bu videomuzda arkadaşlar Fenerbahçe olarak Galatasaray'a konuk oluyoruz Süper Lig'de. Bildiğiniz gibi Süper Lig'de elli dokuz puanımız var ve Galatasaray'ın altmış beş puanı var. Galatasaray'a yetişmek için bu maçtan galibiyetle ayrılmamız şart. Şöyle hemen özelleştir diyelim, bu kapalı yapalım. Yani derbide iki buçuk ta başlıyor, inanamıyorum ya. Gördüğünüz gibi kadromda Joshua King, Emre Mor, Arda Güler, Ferdi Kadıoğlu, Crespo, Amrabat, Oosterwolde, Szalai, Çağlar Söyüncü, Osayi Samuel ve Altay Bayındır yer alıyor. Önemli bir karşılaşma. Takımlar maç öncesi ısınmalarını yapıyor.
Kimliğiniz bulunmuştur. Kayıp eşya odasından almanız rica olunur.
İşte takımlar antrenman yapıyor şu anda. Kesin galibiyet almamız şart. Nef Stadyumunda güzel bir atmosfer var. Galatasaray taraftarları maça hazır.
Karşınızda
Deplasman tribünde de Fenerbahçe taraftarları hazır. Ve maç başladı.
ilk on biri.
Rashica, Emre Mor, Çağlar, Ferdi, Osayi Samuel, Szalai, Oosterwolde, Miguel Crespo, Amrabat. Güzel paslaşmalar. Samuel araya girdi, aldı topu. Szalai'den Ferdi'ye, Ferdi. Top kendisinde. Uzak köşeye Emre Mor'a doğru. Amrabat. Osayi Samuel'e gönderdi topu. Amrabat denedi uzaklardan.
Lütfen dikkat. Maç sırasında oyuncuların Tehlikeye atacak davranışlardan kaçınılması rica olunur. Teşekkürler.
Icardi. Kerem Aktürkoğlu. Aferin Altay. Nordin Amrabat uzaklaştırdı topu. Rashica. Şimdi Joshua King. Emre Mor. Arda. Amrabat. Ay gidi ay. Osayi Samuel. Van Aanholt. Offside. Çağlar. Aferin Altay. Altay'dan Emre Mor'a şimdi. Emre. Bir yanda Nelson kısa oynuyor. Torreira. İyi top. Ya arkadaş ya. Bu kadar boşluk. Dörtlü defans oynuyorum.
Galatasaray'ın golü doksan dokuz numara Mauro Icardi.
Bu kadar boşluk olur mu ya? Haydi. Gol be. bir bir. Aferin Joshua.
Fenerbahçe'nin golü on beş numara Joshua King.
Aman diyeyim ya. Şu yanlardan gelen topları maalesef bugün Joshua King, Emre Mor, Amrabat top istedi. Amrabat attığı yerde Osayi Samuel, Sofyan Amrabat. Paslaşıyorlar. Kırmızı kart ya. Adamın anasını ağlattı be. Çağlar, Salahi, Crespo, Oosterwolde. Bir orta. İlk yarı bir bir sonuçlandı. Ya Galatasaray iyi oynuyor. Ferdi. Offside. Corner. Neler yapıyorlar ya. Oosterwolde. Hızlı be. Emre Mor. Arda Güler'den tekrar Emre Mor'a. Amrabat. Arda. Emre bir anda hızlandı. Emre Mor. Joshua King. Ulan! Ulan hayat! <laughs> Ay.
Şöyle yapacağım. Arda'yı çıkarttım. Dakika altmış bir. Joshua King. Rashica. Çağlar. Miguel Crespo'dan güzel top. Arda'ya. Arda hızlandı. Şey, özür diliyorum. Emre. Emre Mor. Çıkardı. Lincoln Henrique. Lincoln Henrique. iki bir. Oyuna girdi, golünü attı. Jorge Jesus yaptığı hamlede ne kadar haklı olduğunu herkese gösterdi. Emre Mor'un asisti, Lincoln'un golü. İzliyoruz. İşte gol. Güzel gol. Mükemmel gol. Muslera'yı mağlup ediyor böylelikle. Icardi çıkıyor. Onun yerine bu kim ya? on dört numaralı bir futbolcu girdi ama.
Fenerbahçe'nin golü.
Mitrovic. Mitrovic'i almışlar lan. E, korner. Oosterwolde'yi de çıkartıyorum şimdi. Onun yerine Alioski alıyorum. Taze kan. Rashica. Nelson. Çağlar'dan Alioski'ye. Alioski hızlandı. Önünde Lincoln Henrique. Mükemmel bir top geldi şimdi. Henrique. Ya geri pas ya. Keşke vursaydım. Osayi Samuel. Kaptırıyoruz topu. Altay güzel çıktı orada, aldı topu. Attığı yerde yine Alioski.
Emre onu da alırsa bugünün yıldızı adeta. Emre Mor. Lincoln az farkla dışarı gitti top. Çok az farkla dışarı gitti. Osayi Samuel'in yerine Diego Rossi'yi alıyorum. Dakika seksen bir. Muslera uzun oynadı. Alioski ve Rashica var o noktada. Çağlar çok iyi hamle. Şimdi Lincoln'den çok güzel top. Rossi'ye, Rossi. Ah ah ah, Abdülkerim'i geçemedi. Van Aanholt. Kerem. Dakika seksen sekiz. Van Aanholt. Mitrovic'e doğru. Offside. Son dakikada çok önemli bir pozisyon. Şimdi Rossi. Aferin be. Aferin oğlum be. Aferin be. Kazanıyoruz. Derbiden üç puan çıkartıyor Fenerbahçe deplasmanda. Kıtalar arası derbide Fenerbahçe galip geliyor. Jorge Jesus ve öğrencileri bu zorlu karşılaşmadan puan almayı başarıyor. İşte izliyoruz. Her iki takımın oyuncuları da varını, varını yoğunu ortaya koydu bugün. Ama kazanan Fenerbahçe oldu.
Uh, just a moment of your time.
No further questions. Thanks for your
Şimdi galibiyeti aldık. Puan durumunda bir fazlası var Galatasaray'ın. Biz Trabzon'la oynayacağız şimdi. Herhalde. Bir sonraki maçımız Trabzonspor'la. Onlar da elli beş puanla üçüncü sıradalar. Geçen yılın şampiyonu. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldim. Bu videoyu izleyip beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.